Hanımlar, beyler, Aytaç'lı Pratik ve Nefis Ramazan tariflerinin bu bölümünde...
Aytaç kavurmalı bulgur pilavı yapıyoruz. Vay vay vay, ne güzel yakışıyor eline vallahi.
Tabii elime yakışır. Elime yakışır.
Şu kavurmanın güzelliğine bak Cenk.
Nereden anladın güzel oldu?
Aytaç kavurmamızı ekleyelim. İçerisinde biz de çocukken ekmeğimizin üzerine salçayı sürer yerdik. Tuz burada çok önemli. En önemli detay, daha önemli bir detay. Kapağımızı törenle kapatıyor muyuz? Ya sen bir gel, yaklaş şuraya ya.
Boş ver onu ya bakalım. Hanımlar, beyler, Aytaç'lı Pratik ve Nefis Ramazan tariflerinin bu bölümünde ne yapacağız usta?
Aytaç kavurmalı bulgur pilavı yapıyoruz.
Aytaç kavurmalı bulgur pilavı yapacağız. Ramazan tarifi bu. Kavurma daha çok kurbanın eti değil midir yani?
Şimdi bizim en önemli özelliğimiz iftardan önce ve sahurdan önce pratik bir şekilde yapılabilecek tarifler. Bugünkü tarifimiz de bir ana yemek olarak da servis edilebilecek ve aynı zamanda da hani böyle sahurda kalkarsın, iftardan kalmış yemeği ısıtır yersin ya, ona çok uygun bir tarif bu.
Çok güzel ipucu. Hiç uğraştırmayacak. Yani iftarda yap, sahurda da ye.
Aynen öyle. Malzemelerimize bakalım mı Cenk?
Bakalım tabii.
Şimdi ilk önce Aytaç kavurma kullanıyoruz. Şöyle gösterelim. Buyurun. Diğer tarafta bulgurumuz var. Bulgurumuzu yıkamıyoruz. Ayıtlanmış hazır bir şekilde.
Adı üstünde pilavlık bulgur.
Evet.
Pilav yapacaksan pilavlık yani. Bunları da açıklattırmayın şimdi bize. Pilav yapacaksan pilavlık bulgur. Köfte yapacaksan köftelik bulgur. Adam üstüne yazmış o kadar.
Aynen öyle. Burada tereyağımız var. Lezzetli yemek yapmak istiyorsak tereyağı olmazsa olmaz pilavlarda. Salçamız var. Domates ve biber karışık kullanıyoruz. Ve bir de soğan kullanacağız.
Pekala.
Başlayalım mı?
Hemen başlayalım.
O zaman ocağımızın altını açıyoruz.
Çünkü döküm tencere kullandığımız için böyle ısınması biraz zaman alıyor.
Evet. Tenceremiz ısınacak. Şimdi önce soğanımız var. Soğanımızı soyacağız. Başlayalım mı?
Başlayalım. Abi dur bir dakika dur. Dur ya, o gözlerine yazık ya, bak dur.
Ben kabukları soyayım.
Gözlerine yazık, tak şunu da yanmasın diye.
Bu nedir abi? <laughs>
Gözlerin yanmasın diye abi. İşte şapur şupur daha sonra yayında böyle bir...
Şimdi bunun bir şey söyleyeceğim. Bunun püf noktaları var ama. Bak şimdi soğanımızı soyacağız. Önce soyuyoruz. Gözlerimiz yanmasın diye aslında küçük bir teknik. Gösterelim mi?
Lütfen, lütfen.
Kibrit çöpü var mı abi?
Kibrit çöpü mü?
Evet.
Kibrit çöpü var mı? Dur bakayım dedi.
Gözlerimiz yanmasın diye kibrit çöpü kullanacağız.
<laughs> Gözlerimiz yanmasın diye kibrit...
Veya kürdan da olur.
Pekala.
Tamam, bunu niye yapıyoruz biliyor musun?
Dur, dur bir dakika dur.
Ağızdan nefes alıp verdiğimizde gözlerimiz yanmayacak. Bunu izleyen seyircilerimiz uygulasınlar lütfen. Ve hatta yorumlarınızı da yazın bize.
Bir dakika, bir dakika. Ağızdan nefes almak için kürdana mı ihtiyacım var?
Evet, kürdanı böyle ağza koyduğumuzda oradan nefes alma, hava geldiği için nefes ağzımız açık kaldığı için gözlerimiz yanmıyor.
O ağzı kapatırım.
Bunu bak dene, gel. Seni hemen tezgahın başına alayım.
Hadi, hadi bakalım dur.
Gel abi, bakalım gözlerin yanacak mı? Vay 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 vay, ne güzel yakışıyor eline vallahi.
Tabii. Elime yakışır. Elime yakışır. İkinci yarısını da soyayım mı?
Lütfen.
Diğer yarısını.
Şimdi arkadaşlar tereyağımızı koyduk. Tereyağımız erimeye başladı. Cenk soğanları doğradı. Hem de çok güzel doğradı. Vallahi maşallah, bravo. Harikasın ya.
Son vuruşta nazar değdiriyordun az daha. <laughs>
<laughs> İlk yardım çantamız hazır. O zaman şimdi senden rica edeceğim. Soğanları koyarsak tereyağının içerisine bir güzel öldürelim. Bizim ustalar öyle der ya.
Soğanı, evet.
Tereyağında soğanları öldür. <laughs> Evet, öldürüyoruz şu an. Yavaş yavaş karamelize oluyor. Soğanlar pişerken biz de şimdi bunun içerisine Aytaç kavurmamızı ekleyelim. Ve kavurmamızı da yavaş yavaş içerisinde ön ısıtmasını gerçekleştirelim.
Sana kavurmanın paketini açabileceğin en ideal bıçağı da vereyim. Kocaman bıçakla.
Teşekkür ederim.
Bak bıçak da aslında bu iş çok önemli sevgili dostlar. Doğru iş için doğru bıçak. Şef illa bu kadar bıçak kullanacak diye bir şey yok. Doğru iş için. Bu soğan milleti hiç böyle bırakmaya gelmez. Gerçekten. Onun hiç başıboş bırakmayacaksın. Sürekli böyle bir gözün üzerinde olacak. Hatta bir elin de üzerinde olacak. Böylece işte kimisi böyle yandı, dibine yapıştı. Yok efendim fazla karamelize oldu, rengi değişti, bozdu gibi dertlerden kurtulmuş olacağız bu şekilde.
Evet, şimdi paketimizi de açıyoruz. Şu kavurmanın güzelliğine bak Cenk.
Nereden anladın güzel olduğunu?
Renginden birincisi çok önemli.
Şeye bir detaya gösterelim onu.
Şöyle gösterelim. Ve ikinci detay da yağlarının orantısı. Şimdi bizim buradaki en önemli dikkat edeceğimiz husus bu. Ama en önemli detay, daha önemli bir detay lezzet. Şimdi biz lezzeti tenceremizin içerisine ekliyoruz.
Görelim bakalım.
Bak görüyor musun? Tane tane, sinirler yok. Karıştırıyoruz lütfen.
İş dönüp dolaşıyor, yine etin kalitesine geliyor.
Tabii ki bu işin lezzetiyle görsel kalitesi çok önemli. Şimdi kavurmayı yavaş yavaş içerisinde kavururken ekledik ya.
Şimdi sıra geldi salçamızı eklemeye. Ve domates ve biber karışık.
Ne salçası o?
Bunu şimdi içerisine karıştıralım lütfen Cenk.
Heh, burada sana bir şey soracağım. Önemli bir şey soracağım.
Buyurun.
Kokusu çıkıncaya kadar diye bir tabir var. Şimdi bu tabir aslında bayağı kafa karıştırıcı bir tabir. Çünkü kokusu çıkıp duyuluncaya kadar mı yoksa kokusu çıkıp gidinceye kadar mı?
Evet.
Yani kokusu gitsin mi, kokusu çıksın mı? Ne demek kokusu çıkıncaya kadar ne demek?
Kokusu kalmayana kadar.
Kalmayana kadar.
Tabii unda da aynı şey vardır.
Ha, şimdi bazı deliler var. Ben de onlardan biriyim. Salçayı böyle normal haliyle kaşıklayıp yiyen. O yüzden salçanın o kokusundan rahatsız olmayan.
Aslında bunda bir sakınca yok. Biz de çocukken ekmeğimizin üzerine salçayı sürer yerdik.
Değil mi?
Hatta biber ve domatesi karıştırıp sürerseniz daha da lezzetli olur. Şimdi bulguru ekliyoruz içerisine.
Haydi bakalım.
Karıştıralım lütfen. Sıra geldi baharatlarımıza. Şimdi bir miktar tuz ekliyorum. Tuz burada çok önemli. Çok fazla koymamanızı öneriyorum.
Değil mi? Çünkü iki sebepten hem kavurma var. Kavurmada da belli miktar tuz var. Bir de salçalarımız var tabii.
Evet ve biraz da salçamız var. Çok az tatlı biber toz, çok az pul biber. Ben böyle hafif seviyorum baharatları içerisinde olmasını. Çok az kekik ve çok az da karabiber ekliyoruz. Baharatları da koyduk. Kavurma işlemini de gerçekleştirdik. Şimdi bizim buraya koymuş olduğumuz oran, hemen söyleyelim, 1 su bardağı bulgur, pilavlık bulgur. Bizim bunun içerisine normalde 1'e 1,5'tur ya.
Hı hı.
Ben bulgurda 1'e 2 koyuyorum suyu. Şimdi 2 su bardağı su ekleyeceğiz içerisine ve çekmesini sağlayacağız. Hemen suyu getiriyorum.
Tamamdır.
Isıtmıştık.
Hemen yer değişelim. 1'e 1,5, 1'e 2 bu tabii diriliğini etkileyen bir faktör.
Evet.
Biraz da kişisel tercihlere kalmış bir şey.
Ama bulgurda her zaman suyu çekme oranı biraz daha fazladır.
Pirince oranla daha fazla.
Evet.
1'e 2 bulgurda daha ideal. Hatta 1'e 2,5'a giden bulgurlara bile denk geldiğimi söyleyebilirim. Bu biraz da ne kadar diri istediğinle de alakalı. Peki bir şey diyeceğim.
Evet.
Ben bulguru koydum. Efendime söyleyeyim. 2 bardak da suyunu koydum. Sonra bir baktım ki istediğim gibi değil. Sonradan bir tur daha su eklesem ne olur?
Ya olabilir ama ilk başta vermek suyu her zaman daha iyidir.
Çok tercih ettiğimiz bir şey değil. Mümkünse ilk seferde şey yapalım.
Evet.
Yani sonradan kurtarırız.
İlk seferde bitirin.
Kurtarırız kurtarmaya da yani ilk seferde tutturursak iyi olur. Buradan da şu sonuca varabiliriz belki.
Bir bakalım.
Buyursunlar. Kullandığınız bulgurun türünün aynı kalması ileriki tarifleri yaparken de doğru oranı kullanmamız açısından önemli.
Evet. Evet, hep aynı çeşidi kullanırsanız ona bir alışkanlık elde etmiş olursunuz ve sorunsuz bir bulgur pilavı yapmış olursunuz. Ama zaman zaman yeni şeyler denemek de mutfakta heyecan getirir, lezzet getirir. Mesela firik buğdayıyla da bunu yapmak mümkün. Ama orada 1'e 2 değil, 1'e 2,5 eklemeniz lazım. Çünkü firik buğdayı gerçekten de çok bir ham bir buğday olduğu için suyu çok fazla çekecektir.
Kapağımızı törenle kapatıyor muyuz?
Törenle kapattık kapağımızı. Tabii bir döküm tava içerisinde ve bu noktada altını mı kısmamız gerekiyor?
Şimdi evet Cenk, şöyle bir şey yapacağız. Senin de söylediğin gibi döküm tava ısıyı çok daha uzun bir süre tuttuğundan dolayı altını kısmakta fayda var. Biz şimdi kıstık. Suyunu çekinceye kadar ocağımızın altı açık kalacak. Suyu çekti. Ocağı kapatacağız. Ama bir süre daha bekleteceğiz ki demlensin, güzelleşsin, lezzetlensin.
Demlen o. O şey böyle babaanneler hani üzerinde kuzu deseni olan şeyler, böyle örtüler, havlular falan severler.
Heh, evet.
İşte o an. O an, o an. Ama ona birazcık daha zaman var.
Demlenme anı. Evet. Şimdi biz bunu demlendireceğiz.
Suyunu çektireceğiz.
Suyu çekecek, demlendireceğiz. Ondan sonra da yemeğimizi servis hazırlayacağız.
Ne kadar da çeker suyunu?
Ortalama 7-8 dakikada suyunu çeker. Ama o çektikten sonra ocağı kapattık ya. Tencereyi bozmuyoruz. Kapağı kapalı kalacak. Bir 20 dakika daha.
Bir o kadar da öyle yani.
Ya.
Yani tarifi ona göre hesaplayın. Yarım saat vereceksiniz bu tarife.
Tabii bir demlensin.
Bir yarım saat.
Çünkü niye biliyor musun? Şimdi ocakta şu anda çok gergin, kaynıyor. Suyunu çekiyor. Çok sinirli, stresli.
Bakalım.
Kapattık ya altını.
Ne derdi olabilir bu bulgurun hayatla ya?
Abi ateş alıyor alttan.
Ha oradan sonradan şey.
Şimdi tabii sonra biz bunu kapattık. Ocağı da kapattık. Demleniyor ya, o sırada bir gevşiyor, böyle bir rahatlıyor. Bunu şey gibi düşün. Saunada yandın, yandın, yandın. Sonra bir gittin böyle soğuk suya.
Soda. Oh.
Tamam mı? Soğuk suya. Böyle bir gerginliği yaptın.
<laughs>
Sonra da dinlenme odasına geçtin, dinleniyorsun ya, böyle bir rahatlıyorsun, sinirler boşalıyor. O anı yaşaması lazım.
Oy mükemmel. İyi o zaman tamam. O zaman birazdan görüşürüz. Birazdan oldu ve biz pilavımızın başına geldik. Hem pilav dinlendi hem biz dinlendik.
Bak nasıl rahatladık değil mi?
Bak nasıl rahatladık.
Oo, relaxız. Şimdi artık tekrar
Törenle açalım abi. Rap tarap.
kapak açılmıyor.
Ha, kapak bahşiş istiyor. <laughs> Şef bahşiş istiyor. <laughs> Kapak açılmıyor.
<laughs> Bak nasıl anladı.
<laughs>
Ama şölen yemeklerinde öyledir biliyorsun. Kapak açılmaz. Usta yaptıktan sonra kapağı açmaz.
Nasıl olur peki? Nedir şey?
Bahşiş.
Ha bahşiş tamam okey. Yani doğru anlamışız kapak.
Evet. Evet. Açtık. Buyurun.
Oy.
Dumanlar tüte tüte. Şimdi bir karıştırıyoruz.
Karıştıralım.
Şimdi hocam bak. Bulgur pilavının dibi tutmadıysa, domatesli pilavın dibi tutmadıysa o pilav pilav değildir.
Oo büyük laf.
Ya
Bulgur pilavının dibi tutmadıysa o pilav pilav değildir. Yani yıllarca siz boşuna üzülmüşsünüz.
dibi tutacak. <laughs>
Yine dibini tutturduk diye.
Çünkü domatesli pilavda da, çünkü niye salça kullanıyoruz ya, o yüzden.
Mantıklı. Suyunu çektirdiğin salçalı yemeklerde o zaman öyle diyelim.
Karıştırdık.
Mesela normal
Ya sen bir gel yaklaş şuraya ya.
boş ver onu ya bak okey.
Ama çok çok fazla şey yapma da bozmayalım.
Ay ay ay.
Gel gel, kokuyu kendine çağır. Kokuya gitme. O kadar şımartma kokuyu. Koku sana gelsin.
Şimdi sunuma geçiyoruz. Cenk, benim şöyle bir şeyim var. Yıllardır ilk mesleğe başladığımda önemli bir esnaf lokantasında çalıştım, tamam mı? İsmini buradan veremiyoruz galiba, <laughs> değil mi? Neyse.
Ya, hepimiz anladık galiba ya. Ben anladım yani.
Şimdi orada bana şeyi öğretmişti ustam. Pilav servisi nasıl yapılır? Bana böyle bir kase vermişti. Dedi ki bunun içerisini soğuk suya tutuyoruz. Hop. Şimdi evlerde de bu uygulanıyor aslında da biz de gösterelim. Biraz böyle Aytaç kavurmalarımı alt kısmına koyuyorum. Şöyle üstten görünsün, zengin, bol gözüksün diye.
<laughs> En alta, en alta kavurmaları yayıyoruz.
Koyuyoruz. Ters dönecek ya şimdi kasemiz.
Aralardan seçip seçip.
Evet, şunları şöyle yerleştirelim. Güzel güzel gözüksün. Şöyle şöyle seçiyorum <laughs> aralarından. Şimdi bu işlemi yaptıktan sonra da
Ha, o zaman buradan şu sonucu çıkartabilirim.
pilavımızı böyle dolduruyoruz.
Eğer böyle bir sunum yapacaksak ve işte kavurmaların en son üstünde böyle böyle güzelce kalmasını istiyorsak o ilk başta kavurma aşamasında kavurmayı çok dağıtmamakta da fayda var. Bırak kendi kendine pişsin.
Tabii.
Çok da böyle kurcalama oraları. Büyük büyük kalsın ki sunumda güzel gözüksün.
Evet. Şimdi pilavımızı doldurduk. Şöyle bastırıyorum biraz daha. Kaseyi soğuk suya tuttuğumuzun amacı da kaseden kolay çıksın diye.
Yapışmasın kaseye de.
Evet. Şimdi efendim tabağımızı da aldık.
Güzel. Biraz da baskı uyguladık galiba. Sıkışsın, kalıp gibi kalsın.
Şöyle güzel renkli bir tabak seçtik. Hop. Evet. Buyurun. Pilavımızı bu şekilde çıkarttık.
Ben kumdan kale yapar gibi güzelce şeklimizi de yaptık.
Şimdi bak orada küçük bir parça açık kaldı.
<laughs> Değil mi?
Şimdi diyor ki gel beni doldur.
Hemen doldur. Yap yamayı.
Heh. Böyle. Pilavımızı koyduk. Şimdi iftar yemeklerinde bu şekilde sunumumuzu hazırlıyoruz. Sahurda da kaldıysa eğer ne yapıyoruz bu pilavı? Hemen ısıtıyoruz. Güzelce yiyoruz.
Biraz böyle su ekleyerek belki az bir şey böyle birkaç.
Küçük bir süs yapalım mı kenarlarına?
Yapalım tabii ya. Süssüz olur mu?
Şöyle birkaç tane maydanozla arkadaşlar.
Bu maydanoz bence bu yüzden üretilmiş. Yani dünyada bu yüzden var. <laughs> Gerçekten.
Yani aslında lezzet çok önemli yemekte ama yemeğinizi sunarken küçük böyle dokunuşlar yaparsanız, bu arada kiraz domateslerimi de daha önceden hazırlamıştık buraya. Aslında çok az da baharat koyacağım.
Hadi bakalım.
Niye biliyor musun? Kekik ve pul biber içerisine koymuştuk ya. Şöyle çok az Etrafına.
Biraz da göze de hitap etsin diye ki kaldı ki kendi başına da göze yeterince hitap ediyordu.
Evet.
Bir de biraz baharatlarla. Bak kekik aslında enteresan bir dokunuş. Daha önce bulgur pilavına kekik eklemeyi düşünmemiştim. Bundan sonraki ilk uygulamamda deneyeceğim.
Evet, görmüş olduğunuz gibi Aytaç kavurmalı bulgur pilavımız artık servise hazır.
Hanımefendiler, beyefendiler, Aytaç'lı pratik nefis Ramazan tariflerinde bu bölümde Aytaç kavurmalı bulgur pilavı yaptık. Diğer bölümleri de izlemeyi unutmayın.
Afiyet olsun.